Merhaba arkadaşlar, ben E N S Matematik yazarı Abdullah Ahmetoğlu. Bugün size on birinci sınıf yazılılar için nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili bir e, video paylaşımı yapacağım. Şimdi arkadaşlar, e, E N S on birinci sınıf matematik kitabını kullanacağım bunun için. Şimdi birinci yazılıda göreceli olarak işleriniz kolay. Niye? Çünkü ağırlıklı olarak tek bir ünite var arkadaşlar. O da nedir? Trigonometridir. Şimdi kimi e, yerlerde böyle ikinci üniteden de çok az bir kısım işlenebiliyor. İkinci ünite nedir? İkinci ünite analitik geometridir ama ağırlıklı olarak trigonometri. Şimdi trigonometride nelere dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Aslında her konu başlığından burada bir tane soru gelir arkadaşlar. Ben hızlı hızlı söyleyeyim. Şimdi birim çember. Banko bir tane soru gelir arkadaşlar. Özellikle neye dikkat edeceksiniz? Birim çemberde hani birim çember üzerine bir nokta veriliyor mesela ve işte o nokta ile ilgili bir denklem var. Nedir? Mesela x y noktası birim çember üzerindeyse x kare artı y kare eşittir bir eşitliğini sağlamak zorunda. Birim çembere dikkat. Genelde burada hocalar bir tane soru sormayı severler. Ee, burada yönlü açılar, açı ölçü birimleri. Yani bunlar çalışılır ama yazılılarda genellikle böyle açı ölçü birimlerinden çok soru gelmez ama yine de bilmenizde fayda var. Arkadaşlar hemen arkasından birim çember üzerinde sinüs kosinüs fonksiyonlarının tanımı var. Şimdi burası önemli çünkü sinüs kosinüs fonksiyonunu öğrencilerimiz bazen eksik biliyor. İşte sadece dik üçgendeki komşu bölü hipotenüs veya karşı bölü hipotenüs biliyor ama öyle değil sadece. Birim çember üzerinde sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının tanımı ve bunlarla ilgili sorulara dikkat edeceğiz arkadaşlar. E, tabii ki sinüs kosinüs fonksiyonundan sonra yine birim çember üzerinde tanjant, kotanjant, sekant, kosekant fonksiyonlarının tanımı. E, bunlara dikkat arkadaşlar. Şimdi bunları yaptıktan sonra bölgelere göre trigonometrik fonksiyonlarda işaret ve sıralama. Şimdi misal hemen basit bir örnek vereyim. İşte mesela sinüs nedir? Birim çember üzerindeki bir noktanın ordinatıdır. E, ordinat ne olur? Birinci, ikinci bölgede artı, üç, dörtte eksi. Dolayısıyla sinüs de bir, ikide artı, üç, dörtte eksidir. Bunun gibi bölge ve e, yani bölgelere göre işaretlerin ezberlenmesi lazım ama mantığını anlayarak ezberlerseniz basit olur arkadaşlar. Trigonometrik teoremler. Banko soru var arkadaşlar. Hatta birçok hoca bir tane mesela kosinüs teoreminden, bir tane de sinüs teoreminden soru sormayı sever. Kosinüs teoremini ve sinüs teoremini bir kere öğrenin. Evet arkadaşlar, bu kitapta yeterince örnek var bu kosinüs sinüs teoremleriyle ilgili. Buradan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Arkasına ne gelir? Periyot kavramı, trigonometrik fonksiyon grafiği. Şimdi grafikle ilgili soru çok çizdirilmez ama periyotla ilgili soru genelde sorulur. Periyodun bir tane tanımı var. Fx eşittir fx artı t.
Bunu iyi bileceksiniz. Sinüs kosinüsün periyodu iki pi'dir. Tanjant kotanjantın periyodu pi'dir. Ve hani sin ax artı b, cos ax artı b bunların periyot formüllerini bileceksiniz. E, genelde formülü bildikten sonra çok da zor değil arkadaşlar. Ve en son ters trigonometrik fonksiyonlar. Nedir bu? Arksinüs, arkkosinüs, arktanjant. Arkadaşlar ark kotanjant müfredatta yok. Yanlışlıkla bunu da öğrenmeyin. Bunlarda da neye dikkat edeceksiniz? Mesela arksinüsün, arkkosinüsün, arktanjantın görüntü kümesi. Yani mesela arksinüs e, x dediğimiz zaman bu hangi aralıkta değer alabilir? Buna bakacaksınız. Ve böylece bütün trigonometriyi aslında taramış olacaksınız. Analitik geometriden soru çıkarsa ki çoğu yazılıda çıkmaz ama olur da bazen okulunuzda son soru bir tane soru analitikten çıkarsa genelde bu analitiğin en başından yani koordinat düzlemi, o analitik düzlem dediğimiz orada işte bölgelere göre apsis ordinat işaretleri, belki iki nokta arası uzaklık anca bu kadar. Dolayısıyla bunlar hepsinin üzerinden bir geçerseniz ve de yazılıya hazırlık soruları çözerseniz bir sınavda işiniz kolaylaşır. Sınava E N S ile hazırlanın derim.